Sana bir tek sorum var. Onun cevabını alıp gideceğim. Cahit bu planın neresinde? İçindeyse Poyraz'ı istiyorum. Kara'ya sözüm var.
Cahit de bilmiyor yaşadığımı.
O zaman benim koruyucu meleğim olacağına Poyraz'ın Azrail'i olsaydın.
Kim gelse yıkacaktım. Ama Cahit gelince kaldım.
Cahit'in ne işler çevirdiğini biliyorsun yani.
Hayır, bilmiyorum Abdülhey.
Bilmiyorsan niye indirmedin?
Onun niyetini tahmin edebiliyorum. Bir planı var.
Ne güzel işte. Madem bir planınız var, onunla beraber yürüyün gidin. Bana ne ihtiyacınız var?
Dağıldık Abdülhey. Sen, Cahit, Kara, Erhan. Herkes bir tarafta. Toparlanmamız için sana ihtiyacımız var.
Anlamadığın şey, benim bir ölünün laflarına karnım tok.
Asıl senin anlamadığın şey şu. Bana ölü olduğumu söyleyip duruyorsun ya. Keşke senin söylediğin gibi ölü olsaydım. Ama ben hala yaşıyorum. Yaşıyorum! Onları göremeden, dokunamadan, konuşamadan, seslerini duyamadan yaşıyorum. Ama bil ki aldığım her nefeste ciğerime hançer saplanıyor. Anamın acısı, babamın acısı, kızımın acısı, dostlarımın acısı. Nefes almak istiyor muyum bir sor? Yine de sevdiklerim için bir çıkar yol arıyorum. Tüm mücadelem bunun için. Bir tek sen bana yardım edebilirsin Abdülhey. Anlıyor musun? Tekrar hayata dönmem için bana yardım et.
Bana yardım et diyorsun. Sen kimsin? Kime yardım edeceğim? Ailem diyorsun. Sevdiklerim diyorsun. Kimsin sen ya? Kimsin sen? Ali Candan mısın? Efe Karahanlı mısın? Polat Alemdar mısın? Aksaçlı mısın? Kimsin? Senin hayatın yalan. Ve bu yalana ortak olmayacağım.
Günaydın Zülküf Yüksel. Yeni mi öğrendim bütün bunları? Bu bizim hayatımız. Yaşadıklarımızın ne kadarını biz seçebildik? Abdülhey, derdin ne senin? Kendine gel. Bizim hayatımız bu.
Biz bu hayata dostlukla tutunmuştuk. Belki hayatlarımızı seçemedik. Ama bu kimliksiz dünyamızda dost olmayı seçtik. Sen bizi biz eden dostluğu öldürdün. İşte bu yüzden benim için ölüsün.
Abdülhey, ben yapmadım. Özür mü bekliyorsun benden? Ölümse ölüm diyorum, daha ne diyeyim sana? Tamam Abdülhey. Beni gömdün. Şimdi ne yapacaksın?
Hayatımı yaşayacağım. Ama geçmişimle değil.
Abdülhey.
Sen kimsin dedin ya. Ben senin abinim. Mutlu olmanı isterim. Yolun açık olsun.
Hakkım helal olsun.
Benim de hakkım sana helal olsun.